Tarihi bir fırsatın eşiğindeyiz sevgili Batman. Siyaset savaşlarının yaşandığı şu günlerde soru çok basit. Olmak ya da olmamak. Gerçekten kazanmak mı yoksa kaybetmek mi oylanacak? Bir tarafta neysem oyum, o için oynayamam diyen bir adam, Adil Sebati Ceylan. Altyapıdan hava kirliliğine, Asya'dan Avrupa'ya bir şehir dolusu somut projeyle yanımızda duran gerçek bir kent mühendisi, entelektüel, sahici bir aydın. Bir de Batman'ın yıllardır özlemini çektiği bir vekil. Sanayi devrimini Batman'da resmen gerçekleştirecek kişi Ferhat Nasıroğlu. Yaptıkları o devasa külliyede bildiğimiz Halil İbrahim sofrasını kuran adam. Hiçbir sorunu çözülemeyecek, çözümsüz görmeyen bir vekil. Batman için tüm tuşlara aynı anda basmaktan imtina etmeyen, tüm dertlerimize ortak, içimizden biri. İşte o yüzden sevgili kardeşim, işsizliği, yoksulluğu, geri kalmışlığı bitirmek, tüm bunlara artık dur demek şimdi senin elinde. E o zaman haydi. Şimdi hizmet vakti. Şimdi Batman. İşte şimdi vakit, ak belediyecilik vakti.